Ya kediye niye bakıyorsun? Eti yok, sütü yok. Köpeğe niye bakıyorsun? Malın yok, melelin yok. Yazları da gelir biraz takılırdım. Bir ara hikayemi de anlatırım. Ha, seni sevdim, biraz da onu seveyim. <laughs> O da iyi. Muradiye Hanım çiftliğinden herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bu videomuzda böyle çiftlikte bir sabah videosu olacak. Öncelikle koyunlarımızı değil, öncelikle kedilerimizi besleyeceğiz. Sabah 4 gibi çıktılar ama acıkmışlar. Ardından koyunlarımızı duyuyorsunuz, meyliyorlar. Bu da acıktık göstergesi. Bir de zaten meyleyen koyunum genelde hep meyler. Beni hissetsin yeterli. Ardından köpeklerimizi, en sonunda tavuklarımızı besleyeceğiz ve dışarıya alacağız. Hayır, Rapu! Gel kızım. Gel. Niye kavga ediyorsun? Haydi bakalım, önce ortalık karışmadan bir mama faaliyetimizi yapalım. Mamalarımız burada. Bunlar bizim köpek maması. Bunda da kedi mamalarımız duruyor. Hadi Zeytin. Normalde 4 tane kedim var da diğeri içeriden çıkmak istemiyor. Soba sıcak. İçeri seviyor. Gel bakalım. Biz yine de belki dışarıdan gelen bir kedi olur. Bir tane daha koyalım. Hepsini bitiremezler zaten. Şimdi kış olduğu için faaliyetler kısıtlı. Nasıl kısıtlı? Toprak işleme yok. Bağ bahçe yok. Bir şey yok. Hava da soğuk zaten. O yüzden biraz da ekmek veriyorum mama öncesinde ki hayvanları tutsun. Kışın pek bir faaliyetimiz olmuyor. Burada benim 3. kışım bu kulübede. Genelde hayvanları besliyoruz. Hayvanlar olmadan önce tek Sirius vardı, 2 tane de kedim vardı. Onlarla ilgilenip vakit geçiriyorum. Şimdi biraz işi büyüttüm. İşte biraz tavuğum var, biraz da koyunum var. Böyle daha hızlı geçiyor zaman. En azından bir uğraş çıkıyor. Evet. Köpek besleyenlerin, bağlı tutan insanların en büyük faaliyeti sabah akşam köpek dışkısı toplamak. Şimdi kediler orada onları yerken biz de şu meyleyen arkadaşlara hemen nerede bizim yoncamız? Burada. Biraz vereceğim çünkü ardından salacağım. Hem kuru yonca hem de yem veriyorum ben sabahları. Akşam daha fazla veriyorum.
Fazla verince sabahları yayılmaya inmiyorlar. Onu da tecrübe ettik. Bu kuru yonca kıyılmış. Nacak denen küçük balta vasıtasıyla kendim kıyıyorum. Şuradan. Bu da toklu yemi diyorlar. Mısır vesaire her şey var içinde. Biraz da bundan ekleyeceğim. <coughs> Kuzu! Ne var? Şimdi seni salacağım ama sen salınmadan önce şurayı bir kapatayım. Oradan kötü yoncayı yemeye çalışıyorlar. Aşağıdakiler kirli olduğu için yemelerini istemiyorum. Tamam açtım işte, geç. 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 Heh. Hemen içeriği organize edeceğim. Talaşı dün değiştirdim ama yukarısı şey olduğu için ne derler ona? Nemlendiği için bir de tuvaletlerini yaptıkları için tozlanıyorlar. Tuzumuz var orada. Şunları bir alalım. Öyle ufak bir yer. Normalde burayı ilk tavuklar için yapmıştık. İlk etapta 6 tane tavuğum vardı. Onlar burada duruyordu. Şöyle tabanlık yapacağım yoncayı. Ardından tavukların sayısını biraz arttırınca mevcut kümesi yaptım. Yaptık. Burayı da boş durmasın diye. Önce bir koyun bir kuzu aldım. Baktım bakabiliyoruz. Ey. Çiçek sıpaları sularını ya. Dur kızım, dur kızım, sıkıştın. <laughs> Eşek sıpası. Yürü. Onlar şimdi yemeklerini yerken biz köpeklerimizle ilgilenelim.
Kudurmayın. Köpeklerimize mamaları orada. Kovamız orada. Küreğimizi de alalım. Abi koyununki falan elle tutuluyor. Bir nebze gönül kaldırıyor da. Köpeğin dışkısı kesinlikle elle de tutulmaz. Şimdi mesela sabah sadece Nescafe içiyorum buraya çıkmadan önce. Ardından zaten iştah mihtah kalmıyor. Bir kokuları oluyor. Yine iyi, yazın don oluyor böyle. Fazla da dağılmıyor, koku da olmuyor. Soğuk havada güzel de yazın hiç çekilmiyor. İnsanın kahvaltı yapısı falan da gelmiyor sabah sabah. Evet, günaydın oğlum. Ne yapan? Sirican. Dur bakalım. Önce Siri'yi seveceğiz. Burada öyle bir hiyerarşimiz var. 2,5 yaşında olduğu için. Oh. Önce bunu seviyoruz. Önce bunu böyle bir şımartıyoruz. Her şeyi önceliği buna veriyoruz. Önce bunu salıyoruz. Önce bunu seviyoruz. Önce buna yemek veriyoruz. Ardından Toros'a geliyoruz. Gel, gel, gel. Popişi getir, popişi getir. Tırnakların çok uzun oğlum. Bacağımı yırtmışsın geçen, dur. <laughs> Eşek. Tamam, tamam. Bunlar bebek. Bu daha 10 aylık. Hatta 11. ayına bugün bu ayın 17'sinde falan girecek. Şimdi önce mamalarını vereceğiz. Ama öncesinde bir ekmek atacağım onlara. Bekle oğlum. Hop. Toru. Ne oluyor, ne oluyor? Şımarma, şımarma. Bekle. Bekle, sabret oğlum, sabret. Senin bu zaten. Senin bu. Bekle. Bu senin. Alışamadık. Aferin ulan. Şimdi kuzulu köpek mamaları var. Ondan koyacağız. Sirius fazla yemiyor. Bir tabak yiyor. Ardından baktık bitiriyor. Bir avuç da ekleme yapıyorum. Ama Toros öyle değil. Toros'a bütün kovayı vereyim, onu da yer. Dur, orada doldurayım. Bekle. Bekle oğlum. Aferin. Hayır, bekle. Gelme garip. Ya siz gelmeyin diye. Şimdi normalde köpeklerim kedilerle barışık, hatta kedilere zarar verene kızar. Pis mis diyene kızar. Tepki gösterir. Ama söz konusu yemek olunca garip. Ama bekliyorsun oğlum. Bekliyorsun. Bekle. Bekle. Tamam, heyecan yok. Gel. Aferin oğluma.
Ama söz konusu <clears throat> yemek olunca her hayvan gibi yemeğini kıskanıyor köpeklerim de. Üzerlerine hamle yapıyor kedilerin. Onu da istemiyorum. O yüzden genelde ilk kedileri besliyorum. Hep ilk kedileri besliyorum. Özel bir şey alırsam, yaş mama alırsam onlara da alıyorum. Çünkü rahat vermezler yoksa hayvanlara. Evet. Don olmadı gece. Don olsaydı böyle kalıp gibi hemen bir anda geliyorlardı. Geçen tavukların falan temizliğini çekmiştim. Köpeklerde de bu oluyor. Köpeğiniz uyuz olmasın, parazitlere maruz kalmasın diyorsanız hem kendi sağlığınız açısından hem de hayvanların sağlığı açısından temizlemeniz gerekiyor. Her yerin çamur etmiş. Diğer türlü kapıya bağladım dursun. Olmuyor şimdi. Kahvaltı yapacağım, geleceğim. Temizlik yaparken Sirius'u salacağım. Ne derler ona? Temizlik bitip çay içerken, kahve içerken de Toros'u salacağım. Hem de hareketlerini yapmış olacaklar, böyle bir sporlarını yapmış olacaklar. Salsam çünkü aşağısı karışıyor. Kavga dövüş olsun da istemiyorum. <coughs> Şöyle dağıtıyor, ondan sonra yerden yiyor. Aslında Sirius'unki gibi bir şey yaptım. Şurada duruyor. Adam kaç kere söktü onu. Bekle oğlum. Bekle, bekle. Gel. Siri ne yaptın? Bitirdin mi oğlum? Onlar. Ne yaptın? Bitirdin mi oğlum? Bakayım mı? Bitmemiş. Bitmemiş. Senin içinde ne aradığını biliyorum ama bugün yok o. Sen bizi sabancı mı sandın? <laughs> Et parçaları koyuyorum. Ama bitti maalesef. Tabağın içinde didikleyerek onu arıyor. Bunlar bitirmiş mi?
Ve öğleden sonra da hem buranın temizliğini hem onların temizliğini hem akşam organizasyonunu yapacağım. Koyunlar geçmeden buraya yem koymak istemiyorum. Yoksa koyunlar yumurta yemiyor. Ne oluyor kızım? Bu benim gölgem ya, bu benim gölgem. Gölge gibi böyle sürekli peşimde. Başka yavru kedi olmadığı için benden takılıyor. <laughs> Çok seviyor. Elimden belli zaten sevgisi. Ay! <laughs> Öyle hayvan besliyorsanız çiziliyorsunuz, yırtılıyorsunuz. Çünkü kendileri gibi görüp kendileri gibi oyun oynamaya kalkıyorlar. Tamam mı? Çıkıyor muyuz? İç suyunu da, iç suyunu da. Zeytin sen gel kızım. Gel, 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 gel. Bak, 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 bak. Nereden öğrendin lan sen kapıya tekme atmayı? Yürü. Kuzu daha yeni yemek yedin. Yürü. Hayır sapma oraları. Hadi bakayım. Aşağı, aşağı. Hadi. Yok bir şey elimde. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yürü, yolu biliyorsun hadi. Ne lan bu burada? Ne lan bu? Küçük bir koç muymuş şu? Bu dünyanın en cazgır şeyi. Kuzusu. Haydi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Böyle aşağı gönderdikten sonra tavuklarımızı salacağız. Hadi bakayım, hadi bakayım. Tamam. Akşam 4'te görüşürüz. Bunlar zamanları dolunca kendileri çıkıyor. Sıkılınca da kendileri çıkıyor. Onlar çıkana kadar da zaten buraları halletmiş oluyorum. Gidelim mi Zeytin? Gidelim tavuklara yem ayarlayalım gel. Biraz da odun alalım içeriye. Kuzu daha yeni çıktın, git yayıl. Evet. Onlar da bitirmiş. Şöyle dursun. Şimdi bir kova. Yeter mi bize? Yeter. Bir kova yumurtayı mı? Bir tane de böyle. Mısır sıcak tutuyor. Ben bahsettim önceki videomda da. Benim çadırımda izolasyon vesaire yok. Sadece çadırın kendisi var.
O yüzden sıcak kalmaları için hayvanların biraz mısır veriyorum sabahları. Aldanmayın benim böyle rahat rahat şey yaptığıma. Hava soğuk. Biraz buraya ekleyeceğim. Temiz nokta şuralar. Efendim kuzu. Aşağı in. Hiç boşuna oradan bağırma. Yani yanlış anlamayın, şimdi içeriye alsam içeride deme. O yüzden kulak asmıyorum artık ben ona. Hayatı meylemek üzerine kurulu. Burayı da kapatalım. Şimdi umudu kesilir buradan. Tamam mı oğlum? Herkes yedi mi yemeğini? Ha? Şimdi sen niye öyle yaptın Siri? Bitir orayı. Bitmemiş ama oğlum. Bitmemiş. Bitmemiş. Eşek sıpası. Senin suyunu tazeleyeceğiz. Bitirdin mi oğlum sen? Aferin ulan bu çocuğa. Hadi. Hadi bakalım böyle bir avuç da bonus sana gel. Bak bitiren adama veriliyor. Öyle yan yan da bakma, seninkiyle aynısı. <laughs> Üçkağıtçı. Aba. Garipti. Belediyenin işçi şefi gibi anasını satayım tepemde. Burada böyle ama burada hem efendisiniz hem köle. Bunlar ben ortadan kaybolana kadar öyle bir umut dururlar. Ya kışın yani hava daha sert olduğunda, daha soğuk olduğunda içeride tutuyorum ya da bu alanda tutuyorum koyunları. Kar yağdığında vesaire. O sırada da 3 öğün, 4 öğün yemek veriyorum, yiyecek veriyorum. Tabii ki şimdikinden daha fazlasını veriyorum. Ama bugün hava 7 derece. Henüz şu anda olmasa da. Yağmur yok, yağış yok, hiçbir şey yok. Bir zahmet. Hadi bakayım aşağıya hadi.
Kuzu. Toklu. Yok toklu değil. Şişek mi diyorlar? Her neyse 1 yaşında 1 yaş. O daha aylık yaşını görmedi. Bu 1 yaş yok. Karıştı anasını satayım. O 1 yaşında geçen seneden. Bundan bu daha yeniler. Bu senenin kuzuları da 4 yaşında sanırım. Ya öyle takılıyorlar ya. Onun annesi de vardı da yedik. O da öyle bir şey oldu. Tamam mı oğlum? Bitti mi yemeğin? Haydi bakalım. Yarasın. Şimdi tavuklarda sıra. Şimdi tavuklarımızı salacağız. Ondan sonra da kendime gelecek sıra. Bir arada kapları yıkamam lazım da sular çok soğuk. Sular çok soğuk, o yüzden idare edecekler. Evet. 10-15 dakikaya zaten birinden biri mutlaka tuvaletini de yapar. O arada onu ben kendim alırım. Buharı üstünde görün istemiyorum. <laughs> Hadi aşağıya. Şimdi tavuklarımızı çıkartalım Siri. Beni zincire dolama bak. Beni zincire dolama adam. Geliyor adamların. <laughs> O da onun eğlencesi. Hadi gel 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 gel. Hayt. <laughs> Yerine yerine hadi. Aferin oğluma. Tabii burada da bir horoz dövüşleri oluyor. Üçüncü horozumuzu kestik. Şahin saldırdığında saklandığı için. O yüzden iki horozla idare ediyoruz. İki horozumun biri burada tavukla birlikte kalıyor. Bir tavukla işi var. Diğeri kümeste zaten. Onu birazdan çıkar. Aç karnına uğraşamayacağım şimdi. Değil mi oğlum? Hadi biriniz de tuvaletinizi yapın. Onu da temizleyeyim gideyim ben. Kuzu insene aşağıya kızım. Ne var? Bir umut bekliyor açacağım diye ama yok. Hava güzel. Değil mi? Sabahımız böyle arkadaşlar bizim. Şöyle bir seni de bugün bir temizliğini yapalım. Ya kışın faaliyetimiz bu kadar oluyor. O ne lan? Bana mı? Sabah sabah.
Ama yazın 5-5.30'da günümüz başlıyor. Hayvanları 6'ya 7'ye kadar organize edip ondan sonra cevizlerle işte ne bileyim sebzelikle ilgileniyorsunuz. Tarla işleri oluyor, onlara gidiyoruz. Böyle Mart ayında böyle hareketlilik başlar videolarımızda. O zamana kadar koyun salarız, köpek gezdiririz, biz kendimiz gezeriz, tavuklarımızı yemleriz vesaire. Yanlış da anlamayın şimdi. Koyun da tavuk da bunların hepsi köpeklere bahane. Dediğim gibi ben ilk köpek edindim. Köpek beslemek için bir bahanem olsun dedim. Çünkü insanlar ya kediye niye bakıyorsun, eti yok sütü yok. Köpeğe niye bakıyorsun, malın yok melalin yok. Sürekli böyle bıdı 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 bıdı. En azından dedim çeneleri sussun. Koyun var, tavuk da var. Köpek bakmak için bahanem de var. 40 tavuk için 2 köpek besliyoruz. <laughs> Değil mi lan? Hep bunun yüzünden, hep. Hep bunun yüzünden. Bu böyle üç kağıtçı olmasaydı ne güzel. Hiçbiriyle uğraşmazdım. Evde PUBG atardım. Yazları da gelir biraz takılırdım. Bir ara hikayemi de anlatırım. Hayırlı günler dilerim. Bereketiniz gününüz olsun. İzlediğiniz için teşekkürler, değil mi oğlum? Ne? Bak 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 bak. <laughs> Sağlıcakla kalın. Ne, ben gidebilir miyim artık? Kahvaltı yapmayayım mı ben? Tamam, kahvaltı yapayım öyle çık. Olmuyor mu öyle? <laughs> Lan ben sana neler yaparım da. Oh. <laughs> Gıdıklanıyor mu bu? Bak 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 bak. Keyfe bak ya. Ha, seni sevdim, biraz da onu seveyim. <laughs> O da istiyor. O da istiyor, bize üçüncü bir köpek lazım sanırım. Ya bir birbirlerini alıştırabilsem çok rahat edeceğiz de hem onların eğlencesi olacak. Ne var ne var, biraz da bunu seveceğim, biraz da bunu seveceğim. <laughs> Kıskanç, haset. Sen haset köpek dedikleri şey sensin değil mi? Hı, seni gören demiş, haset köpek lafını icat etmiş. <laughs> Hadi bakalım. Kahvaltı yapmam gerek.